Bir otobüs durağında karşılaşmışlardı ilk kez. Biri tıpta okuyordu, diğeri mimarlıkta. O ilk karşılaşmadan sonra bir kere, bir kere daha karşılaşmak için hep aynı saatte, aynı duraktan aynı otobüse bindiler. Gençtiler. Hem de çok genç. Birbirleriyle konuşacak cesareti bulmaları biraz zaman aldı. Ama sonunda başardılar. İkisi de her sabah otobüse bindikleri semtte oturmuyorlardı aslında. Delikanlı arkadaşında kaldığı için o gün o duraktan binmişti otobüse. Kız ise ablasında. Sırf birbirlerini görebilmek için her sabah erkenden evlerinden çıkıp şehrin öbür ucundaki o durağı onların durağına geldiklerini gülerek itiraf ettiler bir süre sonra. Okullarını bitirince hemen evlendiler. Mutluydular. Hem de çok mutlu. Bazen işsiz, bazen parasız kaldılar ama öylesine sıkı kenetlenmişti ki yürekleri ve elleri hiçbir şeyi umursamadılar. Ayın sonunu zor getirdikleri günlerde ünlü bir doktor ve ünlü bir mimar olduklarında hep mutluydular. Zaman aşımına uğrayan alışkanlıklara yenik düşen, banka hesabında para kalmadığı için ya da tam tersine o hesabı daha da kabarık hale getirmek için uğruna bitip tükeniveren sevgilerden değildi onlarınki. Günler günleri, yıllar yılları kovaladıkça sevgileri de büyüdü, büyüdü. Tek eksikleri çocuklarının olmamasıydı. Zorlu bir tedavi sürecine rağmen çocuk sahibi olmayınca bütün mutlulukların bizim olmasını beklemek bencillik olur diyerek devam ettiler hayatlarına. Adama, hayır ben senin için ölürüm diye yanıt verdi. Senin için ölürüm derdi kadın, sımsıkı sarılıp. Bazen eve geldiğinde aynanın üzerinde bir not görürdü kadın. Bir tanem, kütüphanenin ikinci rafına bak. Kütüphanenin ikinci rafında başka bir not bulurdu. Mutfaktaki masanın üzerine bak. Ve seni çok sevdiğimi sakın unutma. Mutfaktaki masadan salondaki dolaba, sevgi dolu notlara okuya okuya koşturan kadın, sonunda kimi zaman bir demet çiçek, kimi zaman en sevdiği çikolatalar, kimi zaman da pahalı armağanlarla karşılaşırdı. Aldığı hediyenin ne olduğu önemli değildi zaten. Hayat ne kadar hızlı akarsa aksın, işleri ne kadar yoğun olursa olsun, hep birbirlerine ayıracak zaman buluyorlardı bulmasını. Ama 40'lı yaşların ortasına geldiklerinde daha az çalışmaya karar verdiler. Adam hastaneden ayrıldı ve muayenehanesinde hasta kabul etmeye başladı. Kadın da mimarlık bürosunu kapadı ve sadece özel projelerde görev aldı. Artık daha fazla beraber olabiliyorlardı. Bir gün sahilde dolaşırken harap durumda bir ev gördü kadın. Üzerinde satılık levhası asılı olan. Ne dersin sevdiğim? Bu evi alalım mı dedi.
Adam, bu viraneyi yıktırır harika bir ev yaparız. Projeyi kafamda çizdim bile. Kocaman teras olan, martıları kahvaltıya davet edeceğimiz bir deniz evi yapalım burayı. Sen istersin de ben hiç hayır diyebilir miyim diye yanıt verdi adam. Amerika'daki tıp kongresinden döner dönmez ararım emlakçıyı. Kaç para olursa olsun burası bizimdir artık. Sadece bir hafta ayrı kalacaklarını bildikleri halde ayrılmaları zor oldu adam Amerika'ya giderken. Her gün her saat konuştular telefonla. Gözyaşları içinde kucaklaştılar havaalanında. Fakat birkaç gün sonra kocasında bir tuhaflık olduğunu fark etti kadın. Ve eskisi kadar mutlu görünmüyor, konuşmaktan kaçınıyordu. Onu neşelendirmek için sahildeki evi hatırlattı ve çizdiği projeyi verdi kadın. Ama hiç beklemediği bir cevap aldı. Canım, o ev bizim bütçemizi aşıyor. Sen en iyisi o evi unut. Mutsuzluk mutluluğun tadına alışmış insanlara daha da acı, daha da çekilmez gelir. Kadın hiç sevmedi bu beklenmedik misafiri. Derdini söylemesi için yalvardı adama. Senin için ölürüm biliyorsun. Ne olur anlat. Anlat diye dil döktü boş yere. Yıllardır sevdiği adam duyarsız ve sevgisiz biriyle yer değiştirmişti sanki. Ona ulaşmaya çalıştıkça beton duvarlara çarpıyordu kadın. Her çarpmada daha da fazla kanıyordu yüreği. Bir gün çocukluğunun, gençliğinin ve bütün hayatının birlikte geçtiği arkadaşına dert yanarken artık dayanamıyorum, sana söylemek zorundayım diye sözünü kesti arkadaşı. O seni aldatıyor. İş yerimin tam karşındaki restoranda genç bir kadınla yemek yiyor her öğle. Sonra sarmaş dolaş biniyorlar arabaya. Sus, sus çabuk duymak istemiyorum bu yalanları diye bağırdı kadın. Onca yıllık arkadaşını kendisini kıskanmakla suçladı. Ve ertesi gün öğle vakti o restoranın hemen karşısındaki bir köşeye sindi. Sessizce ve peri masallarının sadece masal olduğunu anladı. Kocasının eskiden aynı hastanede çalıştığı genç çocuk doktorunu tanıdı hemen. Bazen evlerinde ağırladıkları kadına nasıl sarıldığını gördü adamın. Akşam kocası eve gelir gelmez bazen bağırıp, bazen ağlayarak, bazen ona sımsıkı sarılıp, bazen de yumruklayarak hayatına suratına haykırdı her şeyi. İnkar etmedi adam. Zamanla duyguların değişebildiği, insanların orta yaşa geldiklerinde farklılık aradığı gibi bir şeyler geveledi ağzında. Ve bavulunu alıp gitti evden. Kapıdan çıkarken son bir kez kucaklamak isterim seni diyecek oldu ama kadın defol dedi nefretle. İlk celsede boşandılar. Modern bir aşk hikayesinin böyle son bulmasına kimse inanamadı. Arkadaşlarının desteğiyle ayakta kalmaya çalıştı kadın. Adamın sevgilisiyle birlikte Amerika'ya yerleştiğini öğrendi. Bazen yalnız kaldığında onu hala sevdiğini hissedince ağlama nöbetleri geçiriyor. Aşkın yerine en az onun kadar yoğun bir duygu olan nefretin alması için dua ediyordu Allah'a. Aradan bir yıl geçti. Her şeyin ilacı olduğunu söyleyen zaman bile kadının derdine çare olamamıştı. Bir sabah ısrarla çalan zilin sesiyle uyandı. Kapıyı açtığında karşısında o kadını gördü. Sen buraya ne yüzle geliyorsun diye bağırmak istedi. Ama sesi çıkmadı. Lütfen içeri girmeme izin ver. Mutlaka konuşmamız gerekiyor dedi genç kadın.
Ve kanepeye ilişti. Zor duyulan bir sesle konuşmaya başladı. Hiçbir şey göründüğü gibi değil aslında. Çok üzgünüm ama o bir saat önce öldü. Geçen yıl Amerika'daki kongre sırasında öğrendi hastalığını. Ve yaklaşık bir senelik ömrü kaldığını. Buna dayanamayacağını hep söylediği için onunla birlikte ölmek isteyeceğini biliyordu. Seni kendinden uzaklaştırmak için benden sevgilisi rolünü oynamamı istedi. Ailesine de haber vermedi. Birlikte Amerika'ya yerleştiğimiz yalanını yaydı. Oysa ilk karşılaştığınız otobüs durağının karşısında bir ev tutmuştu. Tedavi görüyor ve kurtulacağına inanıyordu. Ama olmadı. Gece fenalaşmış, bakıcısı beni aradı. Son anda yetiştim. Sana bu kutuyu vermemi istedi. Gözlerinden akan yaşları durduramayacağımı biliyordu kadın. Hemen oracıkta ölmek istiyordu. Eline tutuşturulan kutuyu açmayı neden sonra akıl edebildi. İtinayla katlanmış bir sürü kağıt duruyordu kutuda. İlk kağıtta lütfen bu notları sırayla oku yazıyordu. Bir tanem, bir tanem sırayla oku. Seni çok sevdim. Seni sevmekten hiç vazgeçmedim. Senin için ölürüm derdin. Derdin hep. Doğru söylediğini bilirdim. Fakat benim için ölmemeni istemedim. Şimdi sana söz vermeni istiyorum. Benim için yaşayacaksın, anlaştık mı? Son kağıdı eline alırken kutuda bir anahtar olduğunu gördü kadın. Ve son kağıtta şunlar yazıldı. Sahildeki evimizi senin için çizdiğim projeye göre yaptırdım. Kocaman terasta martılarla kahvaltı ederken ben sevdiğim, hep seni istiyor olacağım. Hep seni istiyor olacağım.